Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaz ayağı çizgilerinin, kırışıklıklarının nasıl giderileceğiyle ilgili yüzyogası, yüz masajı yapacağız. Bunları göstereceğim. Şöyle üç parmağımızı kullanacağız. Yüzük parmağımızı ortaya getiriyoruz. Diğer parmakları yanına getiriyoruz. Ve bu parmaklarla yüzümüzü yukarı doğru kaldırıyoruz. Daha sonra ise göz kırpma hareketi yapacağız. Evet, yapıyoruz hemen. Ellerimizi kaldıralım hep birlikte. Şöyle getiriyorum parmaklarımı arkadaşlar. Evet. Tamamen kaldırın yukarıya ve gözlerinizi kapatmaya çalışın. Şu kısımların ağrıdığını zaten hissedeceksiniz. Her aklınıza geldiğinde yine bu hareketleri yapabilirsiniz. Evet, tekrar yapalım. İyice kaldırıyoruz yüzümüzü. İyice kaldırın. Gözlerin kapanmayacak şekilde olacak. Evet, başlıyoruz. Eğer şu kısımda ve bu kısımlarda ağrı hissediyorsanız iyi yoldasınız. Bir de göz çevremizin o kaz ayaklarını açmak için bir hareketimiz daha var. Yine arkadaşlar çok az şöyle nemlendiriciyi sürüyorum. Geriye doğru attırıyoruz. Yine aynı şekilde şuraya da sürüyoruz. Evet, iki parmağımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz çalıştırmaya. Hareketimiz yukarı aşağı, yukarı aşağı. Evet. Diğer taraf. Yine yukarı aşağı hareketimiz var. Evet arkadaşlar, alnımızı unutmuyoruz. Yine dudak çevresi, çenedeki çizgiler ve boyunu unutmuyoruz bu defa. Evet, bir kalem. Bir kalem alıyoruz, dudaklarımızın arasına yerleştiriyoruz ve kalemi içeriye doğru çekiyoruz. Evet, yaptığım hareketleri sizler de hemen şimdi yapabilirsiniz. Şu bağır kısmını elimizle aşağı doğru çekiyoruz. Kalemi yerleştiriyoruz.
Kalemi içeriye doğru çekmeyi unutmuyoruz. Evet, çene kenarını yine belirginleştiriyoruz. İki parmağı kullanıyoruz, belirginleştiriyoruz. Yine diğer elimizle diğer tarafa. Size göstereceğim hareketler bu kadar. Erken yaşlanmaya hayır diyoruz.